Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti üzerimize olsun inşallah. Hümayun Sohbetlerine hoş geldiniz. Bugünkü konuğum Mehmet Efendi, eşim Mehmet Efendi. Bugün aslında sizlerle konuşmak istediğim, hasbihal etmek istediğim mevzu evlilik meselesi. Çünkü çokça genç takipçim olduğunu, takip edenler, nacizane örnek alan kişiler olduğunu biliyorum. Dolayısıyla bu geç yaşta evlenme veya evlilik üzerine çıkan zorluklar maalesef evliliklerden soğutabiliyor insanları. Biz belki örnek olması hasebiyle kendi hikayemizi anlatmak istedik bugün sizlere. Hoş geldiniz kanalıma.
Hoş buldum. Keşke konudan benim de haberim olsaydı.
Olsun, böyle daha doğal oluyor bence.
Peki.
O yüzden biz sadece yaşadıklarımızı anlatacağız.
Tamam.
Aslında geçirdiğimiz zorlukları ve mücadelemizi anlatacağız ki gençlere bir nebze örnek olabilelim.
İnşallah.
Çünkü evlilik dediğimiz şey her zaman güllük gülistanlık olamıyor maalesef veya insanların kafasında gençler şunu istiyorlar. İşte evleneyim, rahat edeyim. İşte evleneceğim kişinin evi olsun, arabası olsun, maddi durumu iyi olsun veya işte kınamı istiyorum, sözümü istiyorum, nişanımı istiyorum, düğünümü istiyorum, her şey istediğim gibi olsun. Maalesef öyle olmayabiliyor. Bizim hikayemizden başlayalım istiyorum. Aslında nasıl tanıştığımızı birazcık ben anlatayım önden.
Olur. Tamam.
Sonrasında Şehzade Orhan Efendi'den nasıl istemeye gittiğini anlatsın bence.
Tamam.
Çünkü <laughs> o nokta bizim için çok değerli. Biz Mehmet Efendi ile aslında biz üniversite zamanında da böyle tarih sohbetleri içerisinde bulunan bir topluluğun içindeydik. Kitap okumaları yapıyorduk, bunun analizini yapıyorduk. Öyle bir ortamda tanıştık Mehmet Efendi ile. Fikirleri hoşuma gitti, cesaretli olması hoşuma gitti, vicdanlı olması hoşuma gitti. O şekilde dikkatimi çekti diyebilirim. Görücü usulü olmadı. Ama çok da görüştüğümüz söylenemez. Mehmet Bey'i tanıdığım günden nişan günümüze 3 ay geçti. Yani 3 ay sonra biz nişanlıydık. Bizim anneannelerimize göre siz de biliyorsunuz uygun olan şekilde biz de bu vaziyeti sürdürdük aslında. İlk önce aile reisimiz Harun Efendi ile tanıştı kendisi.
Evet.
Ondan sonrasını size bırakıyorum.
Şöyle. Yani bizim tanışmamızdan sonra kısa bir süre sonra işte siz zaten bana bu durumları anlattınız. Sonrasında Harun Efendi ile tanıştık. Akabinde kendisi uygun gördü. Babanız Şehzade Orhan Efendi'ye bir ziyarette bulunduk. Ya tabii benim o dönemde malum ben üniversiteyi bırakmıştım. Ama bu tarzdaki tarihle alakalı birçok konuya dahil olmaya çalışıyordum. O vesileyle o dönemde tanışmıştık. Babanızla ya tabii ben o durumlar çok unutulamıyor. Yani hala daha anlatırken bile heyecanım çok üst noktada oluyor. Tanıştıktan sonra hiç unutmayacağım herhalde. Bunu da yani aslında anlattığımız çok iyi oldu.
Aslında bu anlatacaklarımızı şu an kendileri de bilmiyorlar.
Evet.
İzlerlerse buradan selam olsun Şehzade Orhan Efendi'ye. Ne hissettiklerini, neler yaşadıklarımızı aslında benim ailem de bilmiyor.
Evet, ellerinden öperiz.
Bunun nedenini de daha sonra anlatacağım. Aslında Harun Efendi ile tanışmış olman bence ve onun seni sahipleniyor olması. Çünkü babam o zamanlar, şimdi yaş ilerledikçe insan biraz şekerleşiyor açıkçası.
Evet.
Daha güler yüzlü oluyor. Şehzade Orhan Efendi de o zaman daha sinirli bir insan.
Daha sert bir mizacı vardı, evet.
Evet. Onun korumasıyla, Şehzade Harun Efendi'nin korumasıyla tanıştın aslında babamla.
Evet. Evet, doğru. Ben tam o dönemde hatırlarsan bir tekstil aksesuar işiyle uğraşıyordum ve bir iflas durumum vardı. Ama hani sizin aile görüşleriniz pek tabii ki çok önemli. Babanızla görüştükten sonra zaten Harun Efendi'nin onayının ona gittiğini ben anladım. Orhan Efendi dedi ki ben tamam seni beğendim. Bu işi bitirelim. Yani hemen evlilik, Allah'ın emrini yerine getirelim. Biz de tabii o zaman yani edepten tamam olur dedim. Olur dedim ama yani doğal olarak yani evlilik işte masraf vesaire birçok konu var. Düşünmeniz gereken yani çok ciddi bir müessese. Tekrardan işte ben o günü unutmuyorum. Sizi evinize bıraktım. Ardından tekrar babanızın ofisine geri döndüm. Ve durumu izah ettim. Dedim ki efendim dedim yani sizin sözünüz benim için emir telakki eder. Ama benim durumum böyle böyle. Yani ben çok kısa bir süre önce şirketim iflas etti. Yani kapattım. Çalışanlarım yok. İş yerimi şu anda boşaltıyorum. Ve birçok borcum var bu işlerle alakalı.
Babanızın elinde bir baston vardı ve büyük ofiste bir saksı vardı. İşte büyükçe bir saksıydı ama. Bastonla toprağa vurdu ve dedi ki bu topraktan insan yaratan Allah, insanı yaratan Allah, sen onun emrine itaat edeceksin de, yani evlilik müessesesini kabul edeceksin de o sana bir kolaylık sağlamayacak mı zannediyorsun dedi. Eve götürecek yani bir tas çorba kadar para kazanamaz mısın? Ben de yani elbette ki kazanırım dedim. O zaman dedi benim kızım cefayı da senden görecek, sefayı da senden sürecek. Öyle şey yok dedi. Şimdi bu sözün üstüne çok söz söylenmez ama cahilliğimizden yani peki düğün işleri nasıl olacak? Nasıl yapacağız? Yani tamam hani kapıyı kapattıktan sonra evlilik hayatı başlıyor. Bir şekilde idare ederiz. Ama sonuçta bir evlilik için bir meclis davet edilecek. Sizin dostlarınız var, aileleriniz var, aile büyükleriniz var. Bunlar gelecekler ve bunun için uygun olanın yapılması lazım. Allah bin kere razı olsun. Bana biz dedi ki yani ne sana evin var mı diye soruyoruz, ne paran var mı diye soruyoruz, ne bize işte nasıl bir düğün yapacaksın diye soruyoruz, ne işte şu kadar takı takacaksın bilmem ne, işte bu gereksiz evlilik adetlerinin hiçbirisini biz dedi ki ben istemiyorum, asla da istemem. Ha bu varsa takarsın ama yoksa bunun için kendini zorlayıp bu emri ötelememen gerekir dedi. Öyle deyince tabii ben yani mutlu oldum ve gerçekten Allah öyle şeyler nasip etti ki, yani öyle mucizeler oldu ki o dönemde. Hamdolsun hem size yani ailenize yakışır bir düğün yaptık diyeyim tabiri caizse. Yani gerçekten mucize denilebilecek olaylar yaşadık. Sen de bunu biliyorsun.
Evet, bunun videosunu sonra çekelim çünkü evlilik yolumuzun üzerinde çıkan tevafuklar da çok fazla oldu. Babam hala söyler, Şehzade Efendi, seni bir tas çorbaya verdim der bana.
Gerçekten öyle ama.
<laughs> Gerçekten böyle.
Gerçekten öyle oldu.
Biz bunları anlatıyoruz aslında, bu bizim ailemizin özeli. Ama şu vakitte evliliğin bu kadar zorlaştırılmaya çalışıldığı şu dönemlerde söylediğim gibi belki arada kalmış birileri olabilir. Belki Belki vesile oluruz diye anlatıyoruz aslında. Başka bir amacımız yok. Bunlar yaşandı ve geçti. Bizim evlatlarımıza anlatacağımız, bu düsturda ilerleyeceğimiz anılarımız, hikayelerimiz bunlar. Biz neyse ben bir tas çorbaya <laughs> evlenmiş oldum.
Evet.
Sonrasında tabii ki evlilikten sonra biz Beylerbeyi Sarayı'nda evlendik. Bu düğün serüvenimizi başka bir videoda anlatalım size. Çünkü öyle tevafuklar var oldu ki gerçekten ecdadımızın ruhu her zaman bizimleydi ve bunu çok net hissettik yani.
Kesinlikle.
Biz evlendik, balayına bile gidemedik.
Evet.
<laughs> Hala gidemedik.
Evet.
Çünkü <laughs> iki tane çocuğumuz ard arda oldu. Elhamdülillah Hanzade ve Vahdettin. Düğüne bir şeyi hiç unutmuyorum. İlber Hoca sanırım nişanımıza geldi, düğünümüze gelememişti İlber Ortaylı. Bir gün aradı beni. Merter'de oturuyoruz o arada. Babamın ofisi Merter'de. Dış ticaretle ilgileniyor. Durumu gayet iyi. Harun Efendi Merter'de. Biz yakın olalım diye Merter'i tercih ettik. Orada kirada oturuyorduk. İlber Hoca beni aradı. Dedi işte düğüne gelemedim, evinize ziyarete gelmek istiyorum diye. Biz de o gün elektriklerimiz kesildi. Değil mi?
Evet.
<laughs> Aslında borcunu ödeyemediğimiz için
Elektrik faturası borcu ödenmediği için elektrikler kesildi ve o gün de İlber Hoca ziyaret etmek istedi.
Aynen.
Çok değişik bir serüvendi.
Bilmiyorum şimdi buradan öğrenmiş oluyor ama İlber Hoca'ya da selam olsun buradan.
Evet.
Gel, bir arıza var falan diye böyle bir şey yaptık, o günü geçirdik ama onu hiç unutamıyorum gerçekten.
Evet. Evet.
Zordu.
Ya bunlar evlendikten sonra hakikaten evlilik ilişkisinin kuvvetlenmesine vesile oluyor. Kişilerin birbirine daha sıkı bağlanmasını sağlıyor. İnsan yani ne kadar çok, ben öyle inanıyorum tabii, bilmiyorum ama ne kadar çok birlikte o zorlukları, o acıyı yani birbirine tutunarak, sarılarak yaptıktan sonra işte sonraki yıllarda elhamdülillah biz 8 yıl oluyor evleneli ama ilk 2-3 yılı çok zorlu yıllardı. Ama elhamdülillah yani veren Allah. Biz burada sadece yani kuluz ve kulluk görevinizi yerine getirdiğiniz zaman bir şekilde Allah bunu gerçekten veriyor. Yani nasıl olur, nasıl yaparız, nereden gelir?
Evet.
Ya bunları sorgulamak bizim işimiz değil. Yani bunu veren Allah. Ben diyorum ya, belki evlenmeden evvel yani variyetim gayet yerindeydi. Hiçbir sorunum, hiçbir sıkıntım yoktu. Çok genç yaşta ticarete atılmam dolayısıyla Birçok arkadaşımdan, yaşımdan dolayı daha variyetliydim ama Allah bir ay içerisinde aldı bunların hepsini. Yani burada sorgulamak bize düşmez, bizim haddimize değil. Oradan sonra yapması gereken şey kulluk görevini, Allah'ın emirlerini yerine getirmek. Getirdikten sonra, sabrettikten sonra ve çalıştıktan sonra tabii ki ve saygı tabii ki evlilik müessesesinde en önemli şey bana göre. Eşler birbirine koşulsuz saygı duyduğunda, birbirini anlamaya çalıştığında güzel bir ilişki, güzel bir birliktelik ve güzel bir yuva ortaya çıkıyor hamdolsun.
Her evlat da rızkınızı kat ve kat katlıyor değil mi?
Tabii.
Yeni kapılar açılıyor. Gerçekten biz bunu da yaşadık.
Evet.
Hem Hanzade'de yaşadık hem Vahdettin'de yaşadık. Hep birlikte gayret ettik.
Evet.
Devam edelim istersen. Evde biz Merter'de kirada oturuyorduk. Hanzade hiç unutmuyorum 3 aylıktı. Ondan sonra orada ev kiramızı ödemekte zorlanıyorduk. 1300 lira gibi bir rakam da o zaman yani. Çok uygun bir ev değildi ama Merter'de de çok uygun bir ev yoktu açıkçası o zamana göre. Ondan sonra ev sahibi bizim çıkmamızı istedi.
Evet.
Çıktık, <laughs> evden çıktık. Elinde 3 aylık bebek de çok zordu. Sonra Mehmet Beylerin işte Bayrampaşa'da bir apartmanı vardı. Üst katında orada oturmaya başladık. Böyle bir serüvenimiz de oldu. Tabii orada yaşadığımız sıkıntılar çok büyük. Çünkü şöyle bir sıkıntı yaşadık aslında. Bizimkisi garip bir durum. Şimdi bu bahsettiğim sene 2012-2013 seneleri. Yani Sultan Abdülhamit Han'ın anıldığı, işte İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde o zaman Kadir Topbaş vardı. Her sene vefatında ve doğumunda anıldığı, daha yüksek sesle anıldığı zamanlar. Biz davet ediliyoruz yemeklere. Hatta bir gün hamileydim ve işte tabağımın fotoğrafını Mehmet Bey'e attım. Ben şu an şey yiyorum. Ne yiyordum ama <laughs> böyle ahtapot falan yiyorum diyorum yani şu an. Eve gittiğimde akşam gerçekten zordu yani.
Evet. Evet. Hamdolsun yani bir şekilde geçiyor. Zorluklarla beraber mutlaka Rabbim bir kolaylık gönderiyor. Bunu ayetinde de bildirdiğine göre Allah yanıltmaz, yanılmaz. Bunu bir şekilde biz çok genç yaşta da olsak, erken yaşta da olsak tecrübe ettik. Gençler, yani bizden sonraki gelenler, yaşımız çok değil ama mutlaka ki evlenecek olan arkadaşlar vardır. Bu videoda zaten anladığım kadarıyla bunun için Nilhan Hanım sağ olsun düşünmüş. Dediğim gibi benim de haberim olsaydı biraz daha düşünerek gelirdim en azından.
Olmazdı öyle.
Onlara yani tavsiyem, hatta ben bazen bizim burada kendi arkadaşlarımızın çevresinde de gördüğüm kişiler oluyor. Ya korkmayın diyorum. Yani evlilik korkulacak bir şey değil. Şimdi işte birçok hatta fotoğraflar falan atılıyor. Bir evlilik yapacağıma işte araba alırım, gezerim daha iyi. İşte bilmem ne filan. Yani evlilik materyal bir şey değil. Yani tutup taşıyabileceğiniz, satın alabileceğiniz bir şey değil aslında. Yani bu bir mal, bir mülk değil evlilik. Evlilik bir emir. Her şeyden evvel böyle bakılması gerekiyor. Bu bir emir. Yerine getirilmesi icap ediyor. Doğru kişiyi de bulduğunuz zaman yerine getirin. Şu anda aileler maalesef işte efendim oğlunuzun neyi var? Evi var mı? Kızımın hayatını garanti altına alıyor mu?
Ondan evvel gençler soruyor bunu. Yani ben iyi bir hayat standartı yaşıyorum kendi ailem içerisinde. İşte ben evlenirsem sıkıntı çekmek istemiyorum. Evlenirsem işte istediğimi almak istiyorum. Hayat standartım düşsün istemiyorum.
Evet.
Bu şekilde düşünüyorlar aslında.
Evet. Yani bu zannediyorlar.
Ya mülk kendilerine zannediyorlar. Allah zenginliği istediğine veriyor buyurduğu üzere.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Dolayısıyla bugün var olan yarın olmayabilir. Ama saygı ve sevgi ebedi olması gerekiyor. Peki bir şey sormak istiyorum. Genelde genç kızların ve gençlerin bana sorduğu sorular: doğru kişiyi nasıl bulabiliriz? Evleneceğimiz doğru kişiyi nasıl belirleyebiliriz? Hangi kriterlere bakmalıyız o zaman diye soruyorlar. Benim de bununla ilgili bir yorumum var. Sizin de yorumunuzu merak ediyorum.
Şimdi eskiden bir kız görülmeye veyahut da bir genç bir kıza talip olunduğu zaman eskiler pantolonlarındaki diz izlerine bakarlarmış. Ondan sonra borcuna olan sadakatine bakarlarmış. Büyüklerine olan saygısına bakarlarmış. İşte dinine olan saygısına bakarlarmış. Yani finalde iş kişinin ne kadar konulara saygılı olarak eğildiğine geliyor. Her konuda yani saygısı olan insan, insana saygısı olan kişi bence her türlü konuda muvaffak olabilir.
Yani Allah'a aslında ne kadar yakınsak, muhabbetimiz ne kadar fazlaysa yarattığına da o kadar fazla olur.
Tabii.
Eşimize de bence evlendiğimiz kişiye de o kadar fazla muhabbetimiz olur diyebiliriz.
Aynen.
Ama genel olarak benim şöyle bir tezim var. Bilmiyorum doğru mu yanlış mı, siz de yorumlara yazın. Genelde evleneceğiniz kişinin ailesinin, yani kendi anne babasının arasındaki ilişkiye benzer oluyor sonra evlilikleriniz. Seneler sonra benzer oluyor. Yani kendi babasında ne gördüyse hanımına o şekilde muamele ediyor aslında.
Onu Doğru.
Yani benim böyle bir kanaatim var aslında. Tanımak için kendi anne babasının arasındaki ilişkiye bakmanız önemli bir detay diyorum ben.
Şimdi bununla alakalı şöyle bir hikaye bilirim. Yani bu bir gerçektir. Bir ikiz kardeş var. Bunlar ayrılıyorlar. Yani belli sıkıntılardan dolayı ikisi de farklı memleketlere gidiyorlar. Bir tanesi çok iyi bir iş adamı oluyor. Çok başarılı oluyor. Ve bir muhabir onu ziyaret ediyor. Yani nasıl bu kadar işte doğru kişi olabildiniz işte vesaire vesaire diye sorular soruyor filan. O da tek cevap veriyor. Diyor ki benim babam diyor işte eve hep geç gelirdi. Anneme çok saygısızca davranırdı. İşte kötülük ederdi. Alkol bağımlılığı vardı. Vesaire vesaire. E diyor ben diyor ki babamın yaptıklarını yapmadım diyor. Diğer başka kardeşiniz var mı diyor. Evet diyor bir ikizim var ama senelerdir görmüyorum diyor. Nerededir ne yapar bilmem diyor. Kadın tabii gazeteci olduğu için araştırıyor ve o adamı buluyor. Bir bakıyor ki adam perişan halde. Yani işte sokaklarda yatıyor, eve gitmiyor, işte kahvehane köşelerinde vesaire filan. Adamla konuşuyor. Diyor ki ya siz işte filanca beyin kardeşisiniz diyor. Nasıl diyor bu kadar uç noktalarda, uç karakterlerdesiniz diyor. Ben diyor dediğin kişiyi tanımam etmem diyor. E diyor nasıl diyor böyle oldunuz? Ya ne yapalım diyor. Bizim babamız neyse biz de o olduk diyor. Şimdi burada insan iradesi doğruyu Allah bize bir irade vermiştir. Bu iradeyi doğru kullanmak icap eder. Yani sağı, solu insan tercih ettiği yolu aydınlık veyahut da karanlık bunu kendisi tercih eder. Doğruları kendiniz bulabilirsiniz. Burada da işte çok basit bir örnek. O ben diyor ki babamın kötü davranışlarını yapmadım ve böyle bir adam oldum. O da diyor ki ben babam neyse onu yaptım.
Evet, örnek almak lazım.
Evet.
Gerçekten ama bir yanda da bu bir nasip meselesi. Yani benim annem, buradan selam olsun anneme.
Mutlaka. Mutlaka.
Hep der ki evlilik ya cennetin olur ya cehennemin olur, ortası yok.
Evet.
Allah izleyenlere de cennet gibi bir evlilik nasip etsin. Buradan temennimiz de bu olsun bizim.
Tabii ya erkekler için de şey derler. Bir eş erkeği vezir de eder, rezil de eder diye. Erkek tarafı da buna böyle bakıyor.
Evet.
Şimdi aslında bilmiyorum ne kadar faydalı olacak gençlerin karar verme noktasında bu muhabbetimiz ama söylediğimiz gibi zorlukları birlikte aşarak biz bir şeyleri aştığımız için bunları şimdi anlatıyoruz. Yoksa hala aynı durumun içerisinde olsak bunu anlatmazdık zaten. Ailelerimiz de belki ilk defa buradan izliyor olacaklar. Çünkü onlara da o dönemlerde haberdar etmedik bu durumdan. Yani kimsenin bizim
Bizim ne yaşadığımızı bilmiyorlardı.
ne sıkıntı çektiğimizi ne Mehmet Bey'in ailesi ne benim ailem kesinlikle bilmiyorlardı. Çünkü bu kendi kendimize yenebileceğimiz bir şey, kendi kendimize üstesinden gelebileceğimiz bir şey. Ne benim aileme mahcup etmek istiyordum Mehmet Bey'i ne de o beni kendi ailesine mahcup etmek istemedi belki. Kendi kendimize bu süreçte mücadele ettik aslında.
Ya her zaman gerçekten pozitif olmak lazım. Her konuya pozitif açıdan bakmak lazım. Biz o zamanlarda da hatırlıyorsan çok ufak şeylere mutlu oluyorduk. Yani çok küçük, yani belki bir yani evet, mutlu olmak, yani şükretmek için çok sebep var.
Yani sebep çok aslında mutlu olmak için görebilene.
Yani demeyin ya işte benim şuyum yok, benim şu kadar gelirim var. Benim evlendiğimde bir kuruş gelirim yoktu. Yani bunu ya söylemek ayıp değil çünkü yoktu. Yoktu ama hiçbir şey yapmadın mı? Çok şey yaptım. Yani bir gün ajandamı açar gösteririz. Ben evlendikten sonra balayına tabii çıkamadığımız için 160-170 tane iş yerine İstanbul'daki pazarlama faaliyeti adına yaptığımız işlerle alakalı ziyarete gitmişim. Bir şeyler satmak için uğraşmışım, çalışmışım, çabalamışım ama olmadı. Ne yapalım? İsyan mı edelim? Demek ki o işle alakalı yani Allah yolumuzu değil, yani insan bazı konularda da inat etmemesi gerekiyor. Ya demek ki kendi kendime dedim ki ya Mehmet, buradan sana bir ekmek yok. Yolunu değiştir. Şimdi ama inat edip hayır benim işim bu, ben asla bundan dönmem, ben işte bilmem ne şöyle böyle deyip de kendi kendine hırpalarsın. Eşine karşı mahcup olursun doğal olarak. Ama yani çaresiz, ya bilmiyorum tabii ki şimdi izleyenler belki şey diyebilir ya tabii sizin sırtınız pek, karnınız tok, böyle konuşmak kolay bilmem ne, ama biz yani ben ve Nilhan Hanım o yollardan geçtik, yaşadık bunları ve hani zannediyorsanız ki size bazı kolaylıklar sağlanmıştır, işte filancası bir selam söylemiştir. Emin olun Yani izleyenler bundan emin olsun. Hiçbir kolaylık da sağlanmadı. Ekstradan daha bile zorluk oldu.
Bizim böyle bir talebimiz de olmadı aslında. Yani kesinlikle söylediğim gibi biz ailemize bile durumu çaktırmamaya çalışıyorduk.
Bizim böyle bir talebimiz de olmadı. Gitmedik yani. Tabii.
Yani kendi ailemizin yanına giderken bile yeni görünen, yeni aldığımız kıyafetleri giyip hani hiçbir şey, her şey yolunda.
Her şey yolunda.
Ki nitekim gittiğimiz davetlerde de devlet erkanı tarafından çağrıldığımızda da böyle bayağı milyon dolarlık gibi gözüküyorduk yani. Gözükmek zorundaydık çünkü.
Evet.
Bütün aile bireyleri emin olun hala çok zor durumda olanlar var. Birbirimizin aslında yarasına merhem olduğumuz zamanlar. Elhamdülillah biz şu an iyi bir noktadayız. Allah'a şükür çalıştık, emek verdik ve bu noktaya geldik. Ama kol kırılıp yen içinde kalıyor.
Evet.
Dolayısıyla bu ailenin bir ferdi olmanın vermiş olduğu bir zorluk ve zorluk demeyeyim aslında sürgün zamanında da bu hikayeler çokça yaşandı.
Evet.
Ama hiçbir zaman düşkün ve aciz durumda hiçbiri gözükmedi. Söylediğim gibi biz de bunları atlatmamış olsaydık belki siz bu hikayeleri bilmiyor olacaktınız. Atlattığımız için elhamdülillah, üstesinden gelebildiğimiz için sizlere bunları anlatıyoruz. Bizim bir de evlilik hikayemiz var, evlilik serüvenimiz var. Çünkü söylediği gibi Mehmet Bey'in yani evlenecek hiçbir maddi gücümüz yok ve nasıl evlendik? Onu da diğer videoda anlatalım inşallah. Şimdilik bu kadar. Diğer videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Selametle kalın.